Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kim milyoner yapıyoruz. Burak sorular soracak. Bilirse parayı alır, bilemezse geçmiş olsun diyorum. Ne diyorsun?
Valla birazcık bir tık heyecan var.
Şimdi ben soruya geçiyorum arkadaşlar. Birinci soru. İki eli birbirine bir kez kuvvetlice vurarak ifade edilmek istenen hangisidir? A. Buraya kadarmış. B. Tebrik ederim. C. Her şey yolunda. D. Haydi başlayalım. Ne diyorsun?
D haydi başlayalım son kararım diyorum.
Emin misin?
<laughs> Eminim son kararım. İlk baştan da yan, yanmam herhalde.
Doğru arkadaşlar. İkinci sorumuz.
Boksta boks şey olduğu için biliyorum arkadaşlar.
Hastalıkta ve sağlıkta, şöyle görebiliyor muyum? Neyse tamam. Hastalıkta ve sağlıkta sözü hangi yeminde kullanılır? A.
<laughs>
Hipokrat yemini, mezuniyet yemini, evlilik yemini, askeri yemini. Bunu bilemeyeceğim. Ama bilir. Belki bilir. Bakayım şöyle.
Görebiliyor muyum soruyu? <laughs>
Al kanka. Hastalık ve sağlıkta sözü hangi yeminde kullanılır? Hastalıkta ve sağlıkta. Mezuniyet yemini, evlilik yemini, askeri yemini.
A hipo A son karar.
Emin misin kanka? Yanlış.
Bilmiyorum.
Bak şimdi
Ben şeye sormak istiyorum bilim adamına.
bilim adamı arkadaşlar, bilim adamımıza soruyoruz.
Aynen son kararım.
Ne diyor? Ne diyor? Cevap C diyor. Evlilik yemini.
C evlilik evine son kararım. Güveniyorum sana elbette Edition.
Bakıyoruz. Doğru.
Eyvallah.
Şu anda kanka bin lira cebinde. Bir dahaki soruyu bilirsen iki bin lira alıyorsun. Penaltılara kalan bir futbol maçında iki takımın toplamda en az kaç penaltı hakkı vardır? Oo, güzel. Şimdi değişik soru. Bunu futbolcular şimdi bilemezse bize <laughs>
İki takımın birleşen şeyi mi? Bir dakika.
penaltılara kalan bir futbol maçında iki takımın toplamda en az kaç penaltı hakkı var? Yani iki takım.
Bir takım beş attığına göre iki takım da on atar. D son kararım. D cevap on son kararım.
Doğru çıktı arkadaşlar. Şu anda Burak e, iki bin lira cepledi. Bir dahaki soru üç bin lira. Şöyle. altmışlık, doksanlık, yüz yirmilik hangisinin türe, türleridir? A.
Bilmiyorum.
Nevresim ölçüsü. B. Taş plak. C. Örgü şişi. D. Teyp kaseti. Teyp kaseti. Güzel soru. Şöyle.
Vallahi kapanıyor. Kapanıyor. Ben bu soruyu fazla bilmiyorum. Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Şurada mı kaldı?
Evet.
Ne diyorsun ilk? İlk seçeneğin ne olacak?
İlk nevresim ölçümü diyorum. Son kararım.
Aa, bakalım. Aga bir Burak. Değilmiş.
Ah.
İyi düşün kanka. Acele etmeye gerek yok. Taş plak, örgü şişi, teyp kaseti. altmışlık, doksanlık, yüz yirmilik.
Vallahi taş plağı bilmiyorum. Örgü şişini de bilmiyorum. Tez, teyp kasetini biliyorum. Nevresim ölçüsünü de bilmiyorum ama nevresim ölçüsünü salladım.
Kanka jokerlerim var.
Ben
Seyirci jokeri. İki şık elenme jokeri. Yani iki şık eleyim. Şöyle göstereyim.
eleme jokerini kullanıyorum. Aklımda bir şık var biliyorum ama.
Eleme jokeri kullanıldı arkadaşlar.
Dur be bak kullanma kullanılma bir şey.
Kullan.
Neyse sen şey seyirci şey seyirciyi kullan seyirciyi.
Kullanmıyor. <laughs> Tamam, seyirciyi kullanmak istiyorum. Onu da kullanmıyorum.
<laughs>
Neyse ben son olarak yenirsen de bir dahaki maça gideriz.
Şimdi bak iyi düşün.
B. Taş plak son kararım.
E son emin misin?
Eminim.
A a a a. Teyip kaseti. Bak iki bin lira kazandı. iki bin lira kazandı. iki bin lira kazandı.
<laughs> Bir dakika.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burak şu anda iki bin lira kazandı. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim.
Üstümü giydim.
Hangisi içecek anlamında kullanılan bir sözcüktür? Meşrubat, çeşni, çerez, garnitür.
A. Meşrubat son kararım.
Doğru arkadaşlar.
Onu biliyorum.
beş yüz liraya cepte şu anda. İkinci soru. Hangisi ikram edilen yiyeceğe tok olduğunu söyleyerek reddeden kişiye ısır eden, ısrar edenler tarafından söylenen bir sözcüktür? A. Üstüne su iç. B. Soğut, soğutmadan ye. C. Ekmeksiz götür. D. Tuz ekle. Bunu iyi okuman lazım. Hangisi ikram edilen yiyeceği tok olduğunu söyleyerek reddeden kişiye ısrar edenler tarafından söylenen bir sözcüktür? Yani diyor ki, yemiyor ona ısrar ediyorsun. Üstüne su iç. Soğutmadan ye.
B. Soğutmadan ye son kararım diyorum. İnşallah doğrudur abi. Abi.
Aa, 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 aa.
Bu kadar da olmaz ya.
Ekmeksiz götürmüş arkadaşlar. Ne düşünüyorsun Burak?
Hile var. Hile var oyunda abi.
<laughs> beş yüz lira aldın.
Yeniden başlayacağım. Bu sefer cidden çok iyi oynayacağım.
Yeniden mi oynuyoruz? Son karar bu son maç. Onu söylemek isterim.
Son maçımı biliyorum.
Yeni oyuna geçiyoruz. Birinci soru. Şöyle göstereyim. Bayram sabahlarında yeni alınan bayrak, bayramlıklarla el öpüp harçlık alan çocuklara ne denir? Dünkü çocuk, bayram çocuğu, zamane çocuğu, sünnet çocuğu.
yüzde yüz sünnet çocuğu.
<laughs> Ne diyorsun?
Bayram çocuğu B son kararım.
Doğru tabii ki ama kolay soru. beş yüz lira cepte şu anda. İkinci soru. Çok düşünceli olan insanların halk arasında hangi, hangisi gibi düşünceleri söylenir? <laughs> Ne o soruyu okuyamadım. Söylenir.
<laughs> Dur dur ben okuyayım.
Bak, çok düşünceli olan insanların halk arasında hangisi gibi düşündükleri söylenir? A. Bo ba Boston <laughs> Boston Bostan korkulu.
Bostan korkulu.
B. Fındık kurdu. C. Derya kuzusu. D. Arabacı kumrusu.
Ben Bill Gates amcaya sormak istiyorum.
Bilgate zamanı.
Hmm.
Soruyoruz Bilgate zamanı, cevap D diyor.
Son karar.
Güvenmeye de bilirsin, yanlış da bilebilir ama doğruymuş.
Yanlış çıkarsa oyunun içine giderim.
<laughs> İkinci soruda bildi. iki bin lira alıyor herhalde. Öyle. Ha bin lira alıyor pardon. İkinci, üçüncü sorudayız. Yatakların altına konulan demirden yapılan yay, yaylı eşyaya ne adı verilir?
Ne?
A.
He?
Ranza, B. Divan, C. Somya, D. Konsol.
Annelere sormak var mı?
<laughs> Hayır.
<laughs> Bakayım.
Şimdi bak. İyi bir mantık yapabilirsin bak.
Demirden yapılan yaylı. Benim şöyle. Birincisi ranza değil. Bizde ranza vardı, öyle bir şey de yok. Yay çünkü. Yay, ranza başka bir şey. Divan ne bilmiyorum. Somya konsol olamaz. Konsol.
Mantık yürütebilirsin kanka. Bunu joker kullanmadan bilebilirsin. Konsol deyince aklıma oyun konsolu geliyor.
Ee, yani. Ha, benim de öyle.
<laughs>
Yani fazla emin değilim.
Şimdi kanka Ranza, evet şimdi ipucu vermiyor işte.
Benim aklımda ranza ile divan geçiyor. İki şık arasında kaldım.
C L D'yi neden eledin?
Onlara fazla inanmıyorum aynen.
Geç. <laughs>
Güvenmiyorum. Yarı yarıya Joker hakkımı kullanmak istiyorum ben yani.
Şöyle mi?
Aynen. A ranza son kararım.
Değil. Şimdi ben şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Kanka ranza zaten senin yatağın.
Evet.
<laughs> Niye yani şey ranza olmuş ki?
Ya bilmiyorum, o da olabilirdi ama B divan
Kanka bak iyi düşün. Son kararını. Yani iyi düşün. Sonradan elenirsen bak elenirsen bak bir daha oynama şansın yok.
son kararım.
Aaaa, Somya arkadaşlar Çin.
Abi son ne ya?
<laughs> Sanki Çinli bir isim.
Ya araştıracağım. Bir, bir saniye ben araştırayım kanka. Nerede Google? Google amca nerede? Google amcayı aç. Somya ne yaz? Somya ne? Somya ne?
Somya nedir?
Aynen, Somya nedir? Bekle oyun bekle. Ne bak ne yapacağım?
<laughs> Şurada direkt yazıyor arkadaşlar.
<laughs> Ya hayır gösterme ya.
Burak itirazları dizinde Burak eleniyor, bin lira kazandı. Yani toplam dört bin lira falan kazanmış oluyor.
Güzel. Neyse bu videonun da kar yağıyor.
Ne düşünüyorsun?
<laughs>
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Alttan devam ediyor. Bu ikinci bölümüydü.
Üçüncü bölümde de Rıdvan yarışacak. Ben soracağım. Kendinize iyi bakın.
Alttan on like gelsin. Diğerinde beş istedik. Bunda on.
on like, on like, evet evet.
Belki de on beş yani. Diğerinde beş dedik.
Diğerinde on beş olacak.
Aynen. Hadi görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.